E, Emrah Güney, e, Murat Özel. E, şöyle bir şey sordular. Badanacı Ünal'a sorar mısınız acaba? üç artı bir net yüz otuz beş metrekare evi kaça boyar?
Biz seni hatanla sevdik Orhan. Doğal oyuncu falan gibi bir şeye inancım yok benim.
İlk başladığınız dönemlerde bir çabuk çorba parası kazanıyor muydunuz? <laughs> e, İsteme Betil'le aranız nasıldı?
<laughs> Vallahi Ünal sanatçı ya. Çocuk bahçesinden Sungun Babacan arkadaş.
İsteme Betil'le Oyası'yı dinlediniz mi?
Müthiş bir müzik. Ben ilk çekim günümde Çakır'ın cenazesi vardı.
Kurtlar Vadisi'nde hiç kullandığınız eşyalardan böyle sizde hatıra kalan bir şey var mı? Kaçanı ben öldürürüm falan.
Gidin ölün lan filan diye.
<laughs> Kurtlar Vadisi'nden e, aklınıza kalan bir replik var mı? Herkese merhaba. E, Kurtlar Vadisi'nin efsane oyuncuları ve efsane seslendirme sanatçılarıyla yaptığımız röportajlar serisine devam ediyoruz. E, bugün e, diziye kırk altıncı bölümde dahil olan Laz Ziya'nın sadık adamlarından e, Kurtlar Vadisi'nde e, yaklaşık elli bölüme yakın e, rol almış sevgili Yaşar Karakulak ile beraberiz. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi görünüyorsunuz.
Çok teşekkürler. E, şuradan başlayalım. Siz Ankara kökenli tiyatro sanatçılarımızdansınız.
Evet, bin dokuz yüz seksen bir galiba Ankara Halk Tiyatrosu'nda başladım.
Ee,
Sonra Mikrop Oyuncuları, Ankara Sanat Tiyatrosu, Sanat Kurumu Deneme Sahnesi, Ankara İlkin Tiyatrosu, Kendi Tiyatrom, Tiyatro Ankara, T A N gibi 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 ama iki bin yılında bir görüşmeye çağrıldım. O görüşmeden sonra baktım ki ben İstanbul'da kalmışım.
e, peki e, az önce tabii Kurtlar Vadisi'nden bahsettim ama e, siz son dönemde e, fenomen dizilerden bir tanesinde Gibi dizisinde bir bölüm bir bölüm oynadı.
Ya hiç sormayın, o nasıl fenomen oldu?
Bir bölüm oynamanıza rağmen çok fenomen bir karakter.
Evet, bir bölüm.
Badanacı Ünal.
Dehşetengiz bir şey oldu. Evet, ve onca karakter var.
Hı hı.
Bir tek o bölüm fırladı. Böyle ilginç bir şey oldu ya.
Bunun sebebi e, diziden mi kaynaklanıyor? E, hikayeden mi? Sizin rolünüzün sağlam yazılmasından mı? E, yoksa ben o rolü doğaçlamada oynadım, çok daha güzel oynadım mı diyorsunuz? Nasıl?
Ee, bunların tümü, o sonuncusu pek bana ait bir durum değil.
Hı hı.
Ee, yani ben bunu böyle de yaparım, böyle de yaparım. Bana göre değil.
Yok, doğaçlama yaptınız mı hiç dizide?
Yok, orada bir doğaçlama yok.
Hı hı.
Ee, ne yazılmışsa o, ama zaten yazılanların hepsi hayatın içinden olunca öyle oluyor. Sağlam yazılmış bir metin, doğru e, teşhisler, doğru oyuncular, hepsi bir araya gelmiş oluyor.
Hı hı.
Zaten doğal oyuncu falan gibi bir şeye inancım yok benim. İnanmıyorum. Doğal diye bir şey yok. Oynuyor çünkü. Aktör ya, e, Bir şey tekrar ediyor ya da yapması gereken bir olay var, o olayı yansıtmaya çalışıyor. İnandırıcı daha doğru geliyor bana. Doğal durum belgesel çekildiğinde mümkün. Çekeriz, o anki şeyleri görürüz hep. Oyuncunun doğal olma diye bir şey zaten bence söz konusu bile olamaz.
Şimdi e, sizi izlerken biraz böyle badanacı Ünal'ı izler gibi oldum. <laughs> Ne gibi benzerlikler var aranızda e, Ünal ile?
<laughs> Badanacı Ünal'la mı?
Evet. Şimdi onun mesela hak, adalet duygusu var. İşini iyi yapma arzusu var. E, ün alma isminden kaynaklanan ün alma e, tribi var vesaire falan.
Bunu birçok insanla eşleşiyor bu zaten.
Hı hı.
Yani bir tek benimle de değil, birçok insan.
Sizde hani baskın karakter olarak söylüyorum, soruyorum. Özellikle hani ben de şu karakter Ünal'daki bu özellik bende çok daha baskın vesaire gibi.
Vallahi Ünal sanatçı ya.
<laughs> Siz de sanatçısınız. <laughs> Sanatına laf getirmiyor.
Evet.
E, beğenilmediği zaman Ünal gibi tepki veriyor musunuz siz de?
Ee, hayır, yani öyle bir, bir şey yok ama o tepkiler birbirine benzemiyor ama işte o, o onun da hemen hemen herkesle benzeşen yanları var. Herkesin bir parçası var orada. Sizin de var, benim de var. Ee, sokaktaki insanların da badana yapmak demek beyninin dar boyutlu olması demek değil badanacılığın. Geniş düşünen, çok boyutlu düşünen insanlar da olabilir. Falan filan.
Seslendirmeye e, geçiş yaparsak eğer seslendirmede e, şöyle bir şey soracağım. İlk başladığınız dönemlerde bir çabuk çorba parası kazanıyor muydunuz?
<laughs> Güzel. Şöyle, e, seslendirmeye gitmek istediğimde seksen beş seksen altı civarıydı galiba.
Hı hı.
E, bir stüdyoya gittim. Televideo Star Ankara'da. E, o stüdyoda alt, iki kattı. Alt katında stüdyolar vardı. Yukarıda da vardı ama alt katında daha çok stüdyo vardı. Bir sürü devasa e, oyuncular geliyordu oraya. Böyle ilk gittiğim gün ağzım açık izliyordum herkesi. Her şey çok başarılı çünkü. Ee, ertesi günü bana rahmetli Sezai Aydın'ın yönettiği ve Ümit Demiray'la, rahmetli Ümit Demiray'la beraber yönettiği bir filmdi.
Hı.
Ee, kaslar duvara asılır, kim ne rol konuşacak filan diye.
Evet.
Ses neyi seslendirecek diye. Benim de baktım yerli en başta otuz bir sayfa film, otuz bir sayfada da varım.
Oh.
Nasıl mutlu oldum, daha ben bir şey yapmamışım. İçeri girip bir tane evet demişim. Aa, ben bu işi çok iyi yapıyorum demek ki filan diye.
Sonra baktım Sumun Babacan geldi, Toprak Sergen geldi ki onlar çocuk radyosundan yetişenler.
Tabii tabii.
Ee, bizim gibi böyle sonradan e, yirmili yaşlarında gelip bulaşmış kişiler değil. Evet, benden bir iki yaş küçük, bir iki yaş büyükler ama mesleki olarak çok yukarıdalar. Ee, sonra Mehmet Ali Erbil'i gördüm orada, geldi. Çiğdem Tunç da gelmişti herhalde. Ee, öyle şaşkınlık içinde ortama bakarken otuz bir sayfa başrol bir şey gördüm. Allak bullak oldum. Nasıl yapacağım ben bunu? Rollerin e, tekstleri, metinleri rol adına ayrı ayrı düzenleniyordu. Ben aradım aradım, yerli metni bulamadım. Elimde hiçbir şey yok. Sumun Babacan el etti bana böyle. Gittim yanına. Ya çocuk bahçesinden Sumun Babacan arkadaş. Yani tamam genç, delikanlı falan ama e, çocukluğumdan beri duyduğum sesler bunlar yani. Tamam bekledim, bekledim, bekledim. Bir, bir tanesi yukarıdan aşağı tam atlarken aa sesi duydum. Ben de aa yaptım. Nasıl oluyor bu iş? Aynı kişi değil mi bu diye kafamda soru işaretleriyle kayda devam ediyorum. Sahneyi de kesemiyorlar, baştan sona akıtıyorlar. Sahne kesildiği zaman anladım ki e, bütün o filmdeki yerlilerin nidalarını bana vermişler.
<laughs> Ee, ben hani Yaşar Karakulak'la röportaj yapacağız diye sor, söylediğimde arkadaşlar, arkadaşların şöyle bir soru talebi oldu. Gibi dizisinin fanatiklerinden bir arkadaşımız, hatta ikisi, e, Emrah Güney, e, Murat Özel. E, şöyle bir şey sordular. Badanacı Ünal'a sorar mısınız acaba? üç artı bir net yüz otuz beş metrekare evi kaça bayar acaba?
Ya dolar uçtu. <laughs> Aynı şey olmaz herhalde. Orada zaten görmeye iki bin lira para istiyorduk. Burada görmeye ne isteriz bilmiyorum yani. Düşünmek lazım. Hayat pahalılığında.
Oradan, e, geldiniz iki bin dört senesinde Kurtlar Vadisi ile tanıştınız. Kurtlar Vadisi iki bin dört Nisan ayında girdiniz Kurtlar Vadisi'ne, kırk altıncı bölümde, e, Yahya Reis olarak.
iki bin dört müydü? Bak onları hatırlamıyorum. Tabii ben ilk çekim günümde e, Çakır'ın cenazesi vardı. Onun da bir hikayesi var. E, işsizlikten kırılıyoruz. Çocuk geliyor. Bebeğim bebek olacak filan, para pul çok az. Bir, bir, bir e, Latif Akgedik aradı beni, dedi ki abi buralarda mısın? Buralardayım. Akşam bir arayacağım seni dedi. Tamam dedim. Gece aradı. Sakın telefonunu kapatma. Hiç e, uyur muyursan telefonu duyacak şekilde uyu. Bir sürü talimat verdi. Tamam dedim. Ee, ben de dizi mizi izleyecek durumda değilim. Ben nerelerde Kurtlar Vadisi filan hiç izlemiyorum bile yani. Gece saat bir miydi, bir buçuk muydu? Latif aradı. Yaşar'cığım işte sabah e, seni bekliyoruz dedi. Beni aldılar, sabah gittim. E, sete götürdüler bir cenazeye.
Cenazede bütün tanıdıklarımı gördüm. Rahmetli İstemi abiyi gördüm, Atilla abi orada. Herkes orada. Ne güzel bir sete geldim dedim kendi kendime. Çünkü izlememişim Kurtlar Vadisi'ni. Hoşuma gitti. Sonra yönetmen geldi, hayırlı olsun dedi. otuz beş bölüm birlikte olacağız dedi. Biz kırk küsur bölüm, yakın bölümde devam ettik.
elliye yakın bir bölüm oldu galiba.
Ben de Latif beni ara, aramadan önce Saran Seslendirme Stüdyoları Ortaköy'deydi. Ortaköy'de yemeğe, yemek yiyecek bir yer arıyorum kendime. Fakat camlarda yazılar görmüştüm. Süleyman Çakır'ın cenazesi Ortaköy'de öğle namazıyla defnedilecektir diye yazılar görüyordum. Ya o kadar meşhur biri mi varmış Ortaköy'de diyorum kendi kendime. <laughs> Ertesi günü Süleyman Çakır'ın cenazesine ben <laughs> sette yer aldım. Ve çok yani acayip güzel olmuştu. Yani bebek için filan çok işe yaramıştı.
İyi para kazandırdı size zannedersem.
Vallahi sadece hayatı yürüttürüyordu.
Hı hı.
Yani iyi paradan kasıt yok değildi.
İyi paradan kasıt elbette hani sizi milyoner yapmadı ama hayatınızı idame edecek şekilde.
Yok. Hayatı idame, hayatı yürütebilir duruma getirmiş oldu böylece.
Çünkü tiyatrocuların, seslendirmecilerin, biz Atilla Olgaç'la da konuştuk. E, para kazandığımız nokta bizim e, ses, şey dizilerdi. Diziler hayatımıza girdikten sonra biz çok para kazanmaya başladık.
Evet, evet, tamamen diziler.
Asıl para kazanmaya o zaman başladık demişti.
Tiyatrocular tiyatro yaparken e, günlük yevmiye alır çoğu.
Evet.
Maaşlı olanı azdır özel tiyatrolar. E, o da hayatı yürütmeye asla yetmez.
Hmm. Bu değişiklik peki neden oldu? Ee, Devrim Parsça'nın gidişi hikayede mi böyle bir şey oldu yoksa Devrim Parsça'nın e, talebi miydi acaba? Bir bilginiz var mı?
E, rahmetli Devrim Parsça'nın şeyi mi? Ama hikaye bitti dediler bana. Ben de çok onun hikayesi. Ben de çok üzülmüştüm yani Devrim abi niye oynuyormuş madem niye gitti filan diye. Fakat o, o durumu öğrenemedik. Yani herhalde e, hikayesi bitti.
Hmm.
Onun hikayesi bitti. Yeni bir hikaye başladı. Zaten çok devrim gibi şeyler oluyordu Kurtlar Vadisi'nde o bölümlerde. O, onunla ilgili bir şeydir herhalde diye düşünüyorum.
Ee, İstemi Betil'le aranız nasıldı? Çünkü böyle bir onun adamını oynuyordunuz sahi.
Abim, abim kraldı, kral, kral.
Allah rahmet eylesin.
Ben e, çok yıllarca çalıştı. E, bin dokuz yüz seksen sonları doksanlarda dublajda da beraber olduk Ankara'da. Çok şey öğrendim ondan. Ben hep diyorum, her yerde diyorum, e, eğer o dönemler dünyayla iletişim bugünkü kadar rahat olsaydı Marlon Brando İstemi Betil olurdu.
Hmm.
O kadar değerli bir adamdı.
Çok.
Rahmetle anıyoruz kendisini.
Allah rahmet eylesin. Devrim Parçan'la çok e, diyaloğunuz oldu mu dizide?
Çok. Bir, bir tek dizide, yok dizide, dizide bir bölüm, bir bölüm mü, birkaç bölüm beraber olduk.
Yok, o, o dizi süreci için söylüyorum. Sahne beraber vardı, evet.
Sonra gitti, Devrim abi bitti. Ee, ama seslendirmede her gün beraberdik neredeyse.
E, şimdi Kurtlar Vadisi tabii çok başarılı bir dizi oldu. E, sizin girdiğiniz dönemde de aslında bir dediğiniz gibi bir devrim oluyordu. Yani çok başı sevilen bir karakter vefat etti. E, Süleyman Çakır öldü ve e, orada işte Polat Alemdar karakterinin daha da bir yükselişini gördük. E, şimdi bu, bu iki oyuncunun özelinde değil de yani onların dışında söylüyorum. Kurtlar Vadisi'nin bu kadar çok başarılı olmasının sebebi sizce neydi?
Bütün olması. Bunların hepsi vardı. Seyirci de bu tür e, doksanlarda, seksenlerde hep e, derin devleti duyar, gazetelerde okur, e, mafya işlerine e, genellikle varoşlar düşkündür. E, mafya işlerini e, merak ederdi e, gençler, insanlar.
Hı hı. Hala bile öyle aslında.
Kendi içlerinden sanki e, ulaşamadıkları bir şey ya da o içinde bulunduğu bir şeymiş gibi merak edip izlerlerdi. Hikayeler merak uyandırıyordu ve ülkeyle ilgiliydi, memleketimizle ilgiliydi her şey. E, karanlık unsurlar, bir kişinin e, büyük devasa kahramanlıklar yapması. Üstelik bizim seyircimiz kahramanları çok sever. Gerçekten sever. Ee, onun yapamadığı kahramanlığının, yapmak isteyip de yapamadığı kahramanlıkları birini yaparken görmekten memnun oluyor. Oyuncular devasa, e, söylüyorum hep Ankara Oyuncu Fabrikası, İstanbul Oyuncu Harcama Fabrikası. E, oradan yetişen oyuncuların çoğunlukta olduğu bir dönemdi ve e, onlar doğru oyunculukla hayata sarılmışlardı. İşlerini çok seviyorlardı.
Hı hı.
E, bu kadar müthiş oyuncuları bir araya getirmişti. Hepsi birbiriyle buluştu gibi geliyor bana. Yani metinden tutun, senaryodan tutun, Bahadır'ın ve Raci'nin yazdığı senaryodan tutun da yönetene, oynayanlara, sette çalışanlara bir ve seyircinin de böyle bir beklentisiyle örtüşüp bütün olarak bu bu kadar popüler oldu diye düşünüyorum. Bir, hepsi bir bütün, hepsi içinde var.
Şimdi benzer bir kadroyu aslında iki bin yedide, iki bin yedi yılında Kurtlar Vadisi Pusu'da da kuruldu. Ee, Can Gürzap vardı yine benzer bir konseyin başında.
Evet.
Bozkurt Kuruç vardı orada.
Evet.
Atsız Karaduman vardı. Payidar Tüfekçioğlu vardı rahmetli.
Evet.
E, fakat Pusu'daki bu konsey e, ilk e, Kurtlar Vadisi konsey kadar e, meşhur olmadı. Ya da daha doğrusu çok etkin olmadı. E, onlar da çok kıymetli tiyatroculardı, çok kıymetli sanatçılardı ve ekseriyeti zaten dublaj yapan isimlerdi.
Ben onun oynayanlarla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Sanıyorum e, Çok izlendi. Ee, çok değişiklik yapıldı. Onun üstüne e, yeni bir süreç başlatıldı. Sanıyorum bunlarla ilgili diye düşünüyorum.
Biraz da hikayeyle ilgiliydi galiba.
Hikayede, hikayede olabilir.
Tutar, tutarlı da olması gerekiyordu belki.
Olabilir. Evet.
Ee, bir de şöyle bir durum var. Kurtlar, asıl e, Kurtlar Vadisi'nin bu kadar çok başarılı olmasında müzikler de çok önemli.
Tabii çok. Oo, müthiş bir müzik.
İstem Betil'le Oyasiye dinlediniz mi hiç? <laughs>
Evet. <laughs> O Asiye, Asiye.
Ya İstemi hep şey der, Lazia'nın playlistinde işte Oyasiye, Oyasiye Remix, işte Oyasiye Enstrümantal falan böyle <laughs> hep çok vardı.
Evet. Çok var.
O e, Kurtlar Vadisi'nde hiç kullandığınız eşyalardan böyle sizde hatıra kalan bir şey var mı? Özel kullandığınız bir şey var mıydı?
Var, palto var.
Palto.
Palto duruyor. Ee, ta, dört düğmeli galiba bir ceket vardı. O duruyor sanırım.
Siz tabii Yahya Reis'i oynadınız da. Yahya Reis e, Devrim Parça'nın oynadığı Orhan karakterine göre biraz sessiz ama çok sert bir karakterdi. Bu e, senaristlerin ya da işte yapımın size e, telkin ettiği bir şey miydi yoksa e, siz özellikle yorumladınız mı bunu?
Tabii, o karakteri beraber, hayır, beraber değerlendirdik.
Hı hı.
Ee, karakterin yani şey gibi birini de görmüştüm. Ee, odun gibi, sanki odun yutmuş bir adam gibiydi. Ee, çok konuşmaz, gerekli konuşur, çok sadıktır.
Evet evet. Çok buz gibi adam böyle. Hı hı.
Öl de ölür, e, kendi yandaşlarının da ölmesini bekler. O kadar yani. Böyle bir şey.
Tabii bir sahnede e, adamlar çatışmadan kaçıyor.
Ya.
Gidin ölün diye bağırıyordu böyle.
Ya gidin ölün lan filan diye.
Kaçanı ben öldürürüm falan. <laughs> Benim yani Yahya Reis'te akılda kalan sahnelerden biri oydu. Ee, bir de işte zaten İstanbul'a ilk geldiği sahne.
Evet. Çiftlik baskını mıydı neydi, öyle bir şeydi.
Evet evet çiftlik baskını yapıyordunuz.
Evet.
Ee,
Adam kamyonun üstünde makineliyle bizi tarıyordu.
<laughs> o da çok absürt bir durumda aslında. Tarıyor, siz oradasınız. Hiç kimseye bir şey olmayan adamlar ölüyor ama siz ayakta direkt duruyorsunuz böyle hiçbir şey yok.
Evet, duruyor. Korkmuyor çünkü herifin silahtan korkmak gibi bir durumu yok. Adam ölürsek bir dava uğruna ölüyoruz gibi bakıyor olaya.
Hı hı. Tabii orada Karadeniz'de bir tabii Yahya Reis. E, Karadeniz'in kanında mı var bu nedir? Böyle bir...
Herhalde yani böyle bir anlayış. O insanlar böyle bir Karadenizliler de çok silaha çok alışık oldukları için e, bende Kafkaslık var.
Siz Karadenizli değilsiniz. Hı hı.
Karadeniz mi? Ya Kafkas demek daha doğru.
Şeyh Şamil'in torunuyuz diyorsunuz.
Öyle miyiz? Hayır.
Evet.
Şeyh Şamil'in torunu muyuz? Onu da bilmiyoruz.
<laughs> Genelde Kafkas Kartalı diye söylenir de Şeyh Şamil, Şeyh Şamil'in de galiba e, şeyde Kurtlar Vadisi'nde kullanılan bir sözü var.
E, evet, evet. Kafkasya bir tek o değil tabii.
E, sonunu düşünen kahraman olamaz.
Evet.
Bu Şeyh Şamil'in e, sözü aslında. Tabii Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar'a giydirildi o söz.
İşte o, o civarın insanı yani.
Kurtlar Vadisi'nden e, aklınıza kalan bir replik var mı? E, rolünüze dair ya da e, herhangi bir sahneye dair.
Yani ben düşün kaç yıl olmuş? on beş yıl. Hatta on altı yıl.
E, Bir on sekiz sene oldu siz diziye gireli.
Ya şimdi ben nasıl hatırlayayım?
<laughs>
Tamam.
Çünkü en uzun oynadığınız rollerden biriydi e, o.
Anladın mı?
E, belki aklınıza bir replik kalmıştır.
Kalan en çok çok konuşulduğu için e, herhalde şey e, biz seni hatanla sevdik Orhan diye e,
Sonra Orhan Baba giriyordu zaten, hatasız kul olmaz diye.
evet e, yani o sahneyi gördüğümde de, o repliği gördüğümde de söylemiştim ya, bunun üstüne de Orhan Gencebay girerse ne şık olur diye. Hakikaten girdi yani Orhan Gencebay.
Seslendirme ile ilgili bir çalışma grubunuz vardı galiba sizin, ya da diksiyonla ilgili böyle bir çalışma grubunuz vardı diye hatırlıyorum da o devam ediyor mu?
Ya şöyle,
Yani yenileri en azından yetiştirmek, doğru Türkçe, doğru diksiyonla e, konuşsunlar en azından.
evet,
Böyle bir gayeniz vardı bildiğim kadarıyla. Devam ediyor mu?
öyle bir şey oluyordu fakat çok sıcak sıcak devam edemiyor. Çünkü herkesin özel bir alanı değil. Bir de e, doğrucu olmayı çok halkım istemiyor. Yani e, doğru şeyler rahatsız ediyor, yoruyor, üstüne düşmek istemiyor birçok insan.
Hmm.
O devam ediyor gibi ara ara böyle çeşitli şeyler yapıyoruz ama doğru Türkçeyi ortadan kaldıran bir süreçteyiz. Bir tuhaf bir durumdayız. Söyleyecek çok şey var. O konuyla ilgili konuşursak saatler bize yetmez.
<laughs> Şimdi bu, bu konuyla alakalı aslında şu, paralelinde şunu soracağım. Şimdi e, diyorsunuz yani herkesin kendi zamanı var, özel zamanı vesaire, zaman o- olmuyor. İşte e, herkes doğruyu duymayı sevmiyor. Mutlu eden yalanlar daha çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
Acı verici gerçeklerden ziyade.
Öyle düşünüyorum. Evet.
E, şimdi bir de e, şimdi son dönemde seslendirme e, sektörüne girenler, sektör diyelim, e, seslendirme yapan, dublaj yapan erkek kadın fark etmiyor. Seslerini ayırt edemiyoruz.
Şöyle o, e, gördükleri bir eğitim yok.
Neden bu?
Varsa da o eğitimde e, çok fazla bir şey almıyorlar. Oyunculuktan gelmiyor çoğu. Oyunculuktan, oyunculuk eğitimi almış birinin eğitilmiş bir sesi vardır. Ee, yine başa döneceğim, doğal doğal diye yutturulmaya çalışıldı. Mıy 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 konuşan insanlar. Ee, ama artistik öge olmayınca doğal olacağım diye, ki doğal olma şansı zaten yok yaptığı işten dolayı, e, seste bir gelişim gerçekleşmiyor. Daha böyle bunun gibi konuşacak çok şey var bunun üstüne. Yani Duyuyorum tarikat diyor, tarikat diyor. E bunun tarikat olduğunu kimseden öğrenemez. Çünkü tek başına gidip stüdyoya giriyor. Ve ayrıca bu detay da e, seslendirme yapan kişi için yorucu. Ben öğrendim varsayıyor. Şimdi birinden öğrenirsem öğrenmemiş gibi olacağım e, psikolojisine giriyor. Kendini ezdirmek istemiyor. Bunun için de o yanlışa devam ediyor. Çünkü oyunculuktan çok haberdar değil. Öyle bir deneyimi yok. Varsa bile bu deneyimi yeterli değil. Sesinde bunu geliştirememiş. Ee, bakıyorum özel hiçbir yanı yok hakikaten seslerin. Hiçbir yanı yok. Yani Mehmet Atay gibi bir sesi niye yetiştiremiyoruz biz?
Geçtiğimiz günlerde
Ya da rahmetli İstem Betil gibi bir sesi neden yetiş? Çünkü bunlar donanımla ve aldıklarıyla ilgili bir bütün. Ama bu yeni yetişecek arkadaşlar için de böyle bir durum yok. Kendileri öğrenecekler. Kendi başlarına kimseye kendini ezdirmeden yapmaya çalışacaklar bir de. Aman kendimi ezdirmeyeyim derdi var onlarda. E, böyle olunca da öğrenemiyor doğrusu.
geçen bir tweet, bir tweet yazmıştınız geçen Yüzüklerin Efendisi'nin e, Güç Yüzükleri dizisinin e, dublajıyla alakalı.
Ses uygun değil. Evet, evet. Hatırladım.
E, şahsi fikrim e, eski dublajcılar e, var tabii şeyde dizide. Onları ben beğendim. Yani yalan yok.
Hı hı.
E, Faruk Akgören var.
Yo, iyi şeyler var. Bir tek Faruk değil, başka iyi ama
Faruk Akgören, Sefa Zengin vardı, Mert Asutay vardı, Aziz Güngör de vardı.
e, e, ama tabii.
Fakat e, mesela ben Galadriel'i hiç beğenmedim. Kim konuştu? Ecem isminde bir hanımefendi ama hiç beğenmedim.
Şimdi hep yeni arkadaş. Ben tanımıyorum.
Siz, siz de yani kötü olduğuna dair söylemiştiniz.
Çoğunu tanımıyorum. Ta- tanımıyorum ki ki hiçbirini. Bilmiyorum yani. Karşılaşmıyoruz da.
Hı hı.
Ben gidiyorum iki saat stüdyoda oluyorum. O sırada gelen biri varsa görüyorum, yoksa göremiyorum, tanıyamıyorum. Yani her gittiğimde de stüdyoya söylüyorum. Diyorum ya ben yüzlerinizi hiç tanımıyorum, sizleri yeni görüyorum falan diye. Ee, hepsine söylüyorum. Çünkü çok yeni var. Ve onların bu kadar e, ustaca yetişmiş olmaları e, mümkün değil böyle bir ortamda.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Ben size teşekkür ederim.
Ee, bu konuda söylenecek çok şey var. Yani çok e, ben de açıkçası <laughs> çok doluyum.
Var, var, çok var.
Siz de galiba öyle. Ee,
Doluluk değil de yanlışa gitmesi rahatsız ediyor.
kesinlikle yani bu konuda bir dolgunluk var. Çünkü şöyle bir durum var. Yani e, bile isteye sanki böyle sektörün e, geleceği karartılıyormuş gibi geliyor bana.
Ama çok az para veriliyor. Yani şimdi ev yürütmek zorunda olan seslendirme yapan adam e, nasıl gitsin?
E, bu tabii çeşitli ayakları vardır bunun.
Yani evi yürütemez ki oraya giderek.
Doğru, doğru.
Evi yürütmesi lazım. O zaman yenilerden ucuza, çok ucuza yapabilecek insanları yetiştirmek istiyorlar. Çünkü çok para kazanmak istiyorlar.
Şimdi şikayet etmektense altyazılı izlemeyi tercih ediyorum, ediyorum diyorlar ve evet.
Verileni alıyor. Altyazının çevirisi de kötü.
E,
<laughs>
<laughs> Nereden tutsam elimde kaldı, o yüzden ben susayım.
Bize, bize, evet, bize gelen çeviriler de öyle. Ben her seferinde redakte edip düzeltiyorum cümleleri, kelimeleri. Hepsini düzelt, düzelterek yapıyorum bunu. Ama e, yeni arkadaşların böyle bir bilinci yok.
Anladım. Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.